Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber gerçek hayatta atılan frikikleri eFootball 2024'te atacağız. Neymar'ın attığı golü
Evet arkadaşlar, Neymar'ın attığı golü deneyeceğiz. Şimdi başlıyorum hemen. İlk de atayım. Atıyorum.
Bismillah. Gol önce.
Gol.
Ben direkt vurduğumu seviyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu golü atıyorum ve Neymar'ın golü adı.
Değil.
Evet arkadaşlar, bu golü atıyorum ve bitiyor.
Atamayacağım.
Abdülkadir. Evet, geldi arkadaşlar.
Lionel Andres.
Evet arkadaşlar, bu sefer atacağız.
Neymar'ı aldık ve attık. Gördüğünüz gibi Neymar'ın golünü de geçtik. Bir sonraki frikike geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, son hızla Messi'nin attığı gole geçtik. Ekranlarda görüyorsunuz şu anda.
Evet,
Atıyorum ve bitiyorum.
Evet arkadaşlar, atamadı, sıra bende. Biz
Evet arkadaşlar, atıyorum ve gol bitiyor.
böyle diyoruz diyoruz, atamıyoruz. Ama bu
Gol ve bitti.
gol ayağını
Yani daha yüksek yapalım. Sizin öngörüşleriniz ve görüşleriniz sayesinde biz bu kanalı sürdürüyoruz.
Hay anana. Evet, devam et. Sen söylemeye konuşmaya devam edebilirsin.
Sürdürüyoruz. Yani sizin desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Short videolarımızda da paylaşımlar yapıyoruz.
At artık be zahmet. Arkadaşlar. Şimdi atayım bitireyim.
Evet arkadaşlar, bu sefer atıp bitirmemizi umuyoruz. Çünkü bayağı bir denedik. Ve gol.
Bence gol. Yes, ayağının.
Arkadaşlar, atıyorum ve bitiriyorum.
Sen atma. Sen at.
Leroy Sané. Evet arkadaşlar, Messi bu sefer kafaya taktı, atacak. Ve gol arkadaşlar, net gol.
Sen gol deme bak, sus.
Bu niye bu kadar uğraştırdı? Çok kolay bir pozisyon aslında. Biz bu pozisyonları çok iyi atıyoruz. Bilmiyorum, bize bir şeyler oldu.
Güzel bir pozisyon.
Uy.
Oynamışsam bu. Ama vurmayacağım.
Evet arkadaşlar, vuruyorum. Lionel.
Ben sıkıldım artık. Şunu atayım. Ronaldo'nun şutuna geçelim. Biz niye atamıyoruz? Vurdu ve gol. Gol arkadaşlar, net gol.
Evet.
Evet arkadaşlar, Ronaldo'nun 2008'de attığı golü atmaya çalışacağız.
Ekranda da gördüğünüz gibi at bakalım.
Ve gol.
Hadi inşallah. Bak şimdi Ronaldo pozunu durdu. <laughs> Çektim.
Bir yaprak gitmesin. Normal gitsin. Güzel oluyor kamerada.
Evet.
Evet, şu golü atayım bitsin ya. Evet arkadaşlar, bitti. Ronaldo'nun golünü attım. Şu anda Alexander Arnold'un golüne geçiyoruz. Milli takımına baktık, yoktu. Liverpool'a baktık, orada da yoktu.
Büyük ihtimal sakat olabilir. O yüzden
atamadık. Kusura bakmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bye bye.